Herkese merhaba arkadaşlar. İş hukuku kapsamında yeni bir ders videosuyla karşınızdayım. Üçüncü videomu çekiyorum. Hazırsanız dersimiz başladı. Nerede kalmıştık? 4857 sayılı İş Kanunu'nda kalmıştık. Tekrar etmek gerekirse Türkiye'de özel sektör iş ilişkilerini düzenleyen en temel kanun olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu kanun neleri kapsar diye baktığımızda ücret, iş sözleşmesi, fazla mesai, kıdem tazminatı, ihbar tazminatı, fesihler, yıllık izin gibi konuları kapsar. Peki 4857 sayılı İş Kanunu sadece işçinin mi hakkını savunur? Tabii ki hayır. Hem işverenin hem de işçinin hak ve yükümlülüklerini düzenler. Peki tekrar ediyorum, 4857 sayılı özel sektör iş ilişkilerini düzenler. Bir tarafta işçi vardır, bir tarafta işveren vardır. İşçi ve işveren arasında bir iş sözleşmesi, bir iş akdi imzalanır. İşçi işverene karşı bağımlı olarak çalışır, iş görme borcunu yerine getirir. Bu iş görme borcundan kaynaklı işveren de işçiye ücretini öder. İşçi 4A kapsamında, tekrar söylüyorum, bağımlı olarak çalışır. Hemen şöyle bir cümleyle yazalım. İş sözleşmesi olacak. Aynı zamanda işverene bağımlı olarak çalışacak ve 4A kapsamında sigortalı olarak çalışacak dedik arkadaşlar. Peki hemen devam ediyorum. 4857 sayılı İş Kanunu hükümlerinin uygulanacağı yerler var. Bir de uygulanmayacağı yerler var. Öncelikle uygulanacağı yerlere baktığımızda denizlerde çalışan su ürünleri üreticilerine uygulanır. Yani balık avlayan arkadaşlar var ya arkadaşlar, bunlara uygulanır 4857 sayılı İş Kanunu. Başka, kıyılarda veya liman ve iskelelerde gemilerden karaya, karadan gemilere yapılan yükleme boşaltma işlerini yapan kişiler için uygulanır. Başka, havacılığın bütün yer tesislerine, bakın havada değil sadece karada olan kısımlarda bütün yer tesislerinde yürütülen işlerde uygulanır. Neresi olabilir? Temizlik, bakım onarım, hangar gibi yerlerde çalışan işçiler için uygulanır. Başka, zirai mücadele pilotları, bakın normal pilotlardan bahsetmiyorum. Zirai mücadele pilotları yani ilaçlama yapan pilotlardan bahsediyoruz. İster helikopter pilotları olsun, isterse uçak pilotları olsun hiç fark etmez. Bunlar da yine 4857'ye tabi arkadaşlar.
Devam ediyorum. Tarım sanatları ile tarım aletleri, makine ve parçaların yapıldığı atölye ve fabrikalarda yine görülen işlerde 4857 tabi mi? Evet. Devam ettiğimizde tarım işletmelerinde yapılan yapı işleri, yani arkadaşlar sulama, sera ya da depo gibi arkadaşlar eğer bir yapı işi varsa yine 4857'ye tabi. Başka halkın faydalanmasına açık veya işletmenin eklentisi durumunda olan park ve bahçe işleri, yani ağaç dikimi, yani peyzaj gibi durumlarda da yine 4857'ye tabiler mi? Evet, tabiler. Devam ediyorum. Tabi olmayanlar, yani bu hükümlerinin uygulanmayacağı yerlere baktığımızda deniz ve hava taşıma işleri, yani kaptan, yani makinist, yani pilot, yani hosteslere 4857 tabi uygulanmaz. Arkadaşlar hatırlarsanız zaten Deniz İş Kanunu var. 854 sayılı Deniz İş Kanunu var. Hava taşıma işlerinde de pilotlar da borçlar kanununa tabi olduğu için bunlar 4857'ye tabi değil. Yani havada olanlar ve gemide olanlara tabi değil. Tekrar söylüyorum, denizle alakalı 854 sayılı ne var? İş Kanunu var. Hava taşımacılığında da borçlar kanununa tabiler. Peki devam ediyoruz. 50 dahil, bakın 50 dahil, 50 de az işçi çalıştıran, bakın 50 dahil ya da 50'den daha az işçi çalıştıran, şuraya bir ne ekleyelim, cümle düşük olmasın. Az işçi çalıştıran tarım ve orman işlerinin yapıldığı iş yerleri ve işletmelerde yine uygulanmaz. Başka bir ailenin üyeleri ve 3. dereceye kadar hısımlar arasında dışarıdan başka biri katılmayacak. Yani ben evim içinde 3 kişiyim, çocuğum var, atıyorum kocam var, kocam yok da eşim var diyelim ki. Beraber üçümüz bir iş yapıyoruz. Bunlara uygulanmıyor. Ama ben komşumu çağırırsam o zaman uygulanır. Komşu olmayacak. Bakın 3. kişiye kadar olan kısımlarda ne demiş? Dışarıdan başka biri katılmayacak. Evlerde el sanatlarının yapıldığı işlerde halım, kilim, dokuma gibi basit işlerde yine 4857 tabi değil. Başka ev hizmetlerinde, başka çıraklara iş kanunu hükümleri zaten uygulanmıyor, istisna. Aynı zamanda sporcular, yani profesyonel sporculara da uygulanmaz. Başka rehabilite edilenler, yani işe alıştıranlara da yine 4857 sayılı iş kanunu uygulanmaz. Peki başka 507 sayılı esnaf ve küçük sanatkarlar kanuna göre 3. kişiye kadar dahil çalıştırılanlar.
Burada aynı zamanda esnafın da kendi içinde tabi arkadaşlar. Yani esnaf da bu işin içinde tabi değildir. Bu sayıya tekrar söylüyorum. Esnafın kendisi de dahildir. Üçüncü kişiye kadar olmayacak ama 3'ü geçerse tabii ki o zaman ne olacak? 4857 sayılı İş Kanunu hükümleri uygulanacak. 3'e kadar izin var, tekrar söylüyorum. Esnaf da dahil olmak üzere ama 3'ün dışında olmayacak. Peki devam ediyoruz. Dedik ki iş hukukunun temel kavramlarına bir bakalım beraber. İşletme nedir dedik öncelikle. İşletme ekonomik menfaat etmek amacıyla emek ve sermayenin bir araya getirilmesiyle oluşturulan üretim birimine biz ne diyoruz? İşletme diyoruz. Peki işletme ile iş yeri aynı mı? Hayır değil arkadaşlar. İşletme farklı, iş yeri farklı. Böyle bir soru gelmişti. İş yeri nedir diye. İş yeri neymiş hemen bakıyoruz. İşveren tarafından mal veya hizmet üretmek amacıyla maddi olan ve olmayan unsurlar ile işçinin birlikte örgütlendiği birime biz iş yeri diyoruz. Bakın gördüğünüz gibi işletme başkaydı, iş yeri başka. İşveren nedir diye baktığımızda işveren de işçi çalıştıran gerçek veya tüzel kişiye yahut tüzel kişiliği olmayan kurum ya da kuruluşa biz ne diyoruz? İşveren diyoruz. Peki bir de işe bakalım. İş nedir desek? İş de arkadaşlar üretime ilişkin ilgili ve yardımcı işlerde ya da uzmanlık getiren işlerden veya hizmetlerden oluşur dedik. Geldim işçiye. İşçi nedir diye baktığımızda tabii ki 4857 sayılı İş Kanunu'na göre bir iş sözleşmesine dayanarak çalışan, emek veren gerçek kişiye biz ne diyoruz? İşçi diyoruz. Peki devam ediyorum. İş sözleşmesiyle bir ücret karşılığında belirli ya da belirsiz, bakın sözleşmeden bahsediyoruz. Belirli ya da belirsiz, süreli ya da süresiz işverene bağımlı olarak iş gücünü diğer tarafın emrine vermeyi taahhüt eden taraftır. Ne demiştik biraz önce? Dedik ki işçinin iş görme borcu var, işverene bağımlı olarak çalışacak, işveren de karşılığında ne yapacaktı? Ücret ödeyecekti. Geldik iş sözleşmesine, yani iş akdi nedir? İş akdi arkadaşlar, yani iş sözleşmesi iş kanununa göre iş sözleşmesi bir tarafın işçi yani bağımlı iş görmeye, diğer tarafın işveren yani ücret ödemeye üstlenmesinden oluşan sözleşmedir. İş sözleşmesi kanunda aksi belirtilmedikçe özel bir şekle tabi değildir. Yani sözlü de olabilir mi? Evet olabilir. Ama ne yapıyoruz biz? Genelde iş sözleşmesini yazılı olarak yapıyoruz. Birazdan zaten iş sözleşmesi türlerinden bahsedeceğim. Hangi sözleşme arkadaşlar yazılı, hangisi sözlü yapılır. Bunlardan zaten size bahsedeceğim. Devam ettiğimde iş ilişkisi nedir diye baktığımızda tabii ki ortada bir iş sözleşmesi olacak, bir iş akdi olacak. Sözleşmeye dayalı olarak işçi ile işveren arasındaki kurulan ilişkiye biz ne diyoruz? İş ilişkisi diyoruz. Geldim işveren vekili nedir diye baktığımızda yine 4857 sayılı İş Kanunu'nda işveren vekili işveren adına hareket eden, yani seçilen kişi, işin ve iş yerinin yönetiminde görev alan kişi olarak tanımlıyoruz. Bir de alt işveren var, yani alt taşeron var. Peki bu nedir diye baktığımızda alt işveren de bir işverene ait işin bir bölümünde teknolojik nedenlerle uzmanlık gerektiren işte işçi çalıştıran kişiye biz ne diyoruz? Alt taşeron, yani alt işveren diyoruz. Peki arkadaşlar burada keseceğim. Daha sonra tekrar yine kaldığım yerden devam edeceğim. Tekrar söylüyorum, anlamadığınız bir konu olursa mutlaka bana ulaşın. Şu anda sözel bilgiler veriyorum. Bilgisini vermediğim özellikle konularda da zaten mutlaka sorularla netlik kazandırmaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.